Herkese selam olsun. Evet, bugün 9 Eylül'ü kutlayacağız. İlk önce sizler için ufak bir gösteri hazırlamıştık. Daha sonra bu gösteriyi izleyip sonra 9 Eylül ile ilgili bilgileri vermeye size devam edeceğiz. İzleyelim bakalım.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yıkarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yıkarız konakları.
Selvim senden uzun yok, yaprağında üzüm yok. Selvim senden uzun yok, yaprağında üzüm yok. Kamalıda zeybek vuruldu, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok. Kamalıda zeybek vuruldu, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok.
Gösteriyi izlediniz. Zeybek Sanat Akademisi ve Zeybek Sanat Akademisi'nin kurucusu Halis Altıntaş'a bu değerli katkılarından dolayı teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu, uzun ömürlü, esenlik dolu bir yaşam dileriz. Şimdi konumuza artık geçebiliriz. Evet arkadaşlar, İzmir'in kurtuluşu niye önemli? Çünkü biz o gün düşmanı denize döktük. Ve bu vatan kurtuldu. Hani bazıları diyor ya, Yunan gelseydi iyi olurdu. Görürüm ben sizi. Daha evvelki videolarımda dediğim gibi ya Rum olurdunuz ya İngiliz. Şimdi konumuza geçebiliriz artık rahatça. Atatürk 12 Eylül 1922'de Türk milleti Anadolu'nun kurtuluş zaferini kutlarken sana İzmir'den, Bursa'dan, Akdeniz ufuklarından ordularının selamını sunuyorum der. Evet. 11 Eylül 1922 rıhtımı. Kordon çok kalabalık, açıkta demirli çok sayıda İngiliz, Fransız, Amerikan gemisi varmış arkadaşlar. İşgalci Yunanlar ve işbirlikçi Rumlar İzmir'den kaçıyor. Arka sokaklarda silah sesleri duyuluyormuş. Uzak tepelerden yer yer dumanlar yükseliyor. Kadife Kale ve İzmir konağındaki 2 gündür Türk bayrağı dalgalanıyormuş arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay ve Ruşen Eşref 1. Kordon'da Atatürk'ün karargah olarak kullanmaya başladığı Beyaz Köşk'ün hemen yanındalarmış. Alt katın penceresinde ince, kuru bir yanık yüz görülüyor. Atatürk'ün yüzü hemen karşısında ayaküstü duran iki İngiliz subayı varmış. Biri deniz komutanı, İngiliz filosunun kurmay başkanı, İngiliz donanması rıhtıma yaklaşacak kadar yakınmış. Falih Rıfkı gördüklerine inanabilmek için gözlerindeki sevinç yaşlarını siliyor. Mağrur İngiliz işgalci başkomutana put gibi selam durmuş. Daha doğrusu görmek için. İçlerinden öfke, hınçları belliymiş. Bir köşede başı sarılı ufak tefek bir süvari yaşadıklarını şöyle anlatıyormuş. Atatürk, Nurettin Paşa'dan son durumla ile ilgili bilgileri alırken önünde masanın üzerinde son derece değerli taşlardan süslenmiş bir kılıç duruyormuş. Bu kılıç İzmir'e ilk giren süvari komutanına verebilmek üzere Buhara Cumhuriyeti'nden gönderilen 3. kılıçmış. 1. kılıç Başkomutan Atatürk'e, 2. kılıç Batı Cephesi komutanı İsmet Paşa'ya gönderilmiş. Başı sarılı süvari bölüğün başında İzmir'e ilk girip 3. kılıcı almaya hak kazanan Yüzbaşı Şerafettin'miş. 31 Ağustos 1922'de Atatürk öğle vaktinde Çalköy'de yıkık bir evin avlusunda İsmet Paşa ve Fevzi Paşa ile buluştu. Komutanlar kırık bir kağnı arabasının döşeme ve oklarına ilişerek durumu değerlendirdi. Bütün ordu ile İzmir'e yürümeye karar verdiler. Başkomutan Atatürk 1 Eylül'de ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri komutunu verdi. Ve büyük bir takip başlıyor arkadaşlar. Güneyde düşmanın Dumlupınar'dan İzmir'e çekilen 3 tümeni varmış. 1. 2. ve 7. tümenlermiş. Bunlar aşağı yukarı 35 bin 40 bin kişiden oluşuyormuş. Kuzeyde Eskişehir'de ise Kocaeli grubunda 3-4 düşman tümeni daha varmış. Bunlar da aşağı yukarı 50 bin kişi. Yani o zamanlar için bu rakamlar son derece yüksek. Ve adamlar resmen Türk milletini ve bu toprakları ezmeye gelmiş arkadaşlar.
Düşman İzmir'in doğusunda 8 ile <clears throat> 10 tümen toplayabilir. Bu kuvvetler yeniden mevzilenebiliyormuş. Bunu izin vermemek için 1. 2. ordularımız ile süvari kolordumuz düşmanı İzmir'e kadar takip edecekmiş. Dumlupınar'dan sonra Uşak yönüne ilerleyen düşmanlar Alaşehir, Salihli, Ahmetli, Kasaba ve son olarak kasaba dediğimiz bugünkü adıyla Turgutlu, son olarak da Nif'te durup dinlenmek istermiş. Ama her defasında bozguna uğratılmış. Bu sırada kuzeyde Eskişehir Bursa yönünde Kocaeli grubun karşısındaki düşmanı etkisiz hale getirmek için Eskişehir'den, Kütahya'dan gönderilen birlikler İnönü'de düşmanı yenmişler. Bozulan düşman Bursa yönüne doğru kaçmaya başlamış. Kocaeli grubunda Gemlik ile İznik Gölü arasında düşman bozguna uğratılmış. Sonuçta Türk orduları 9 Eylül'de İzmir'e, 10 Eylül'de Bursa'ya girmiş. Evet, İzmir'e doğru kaçan düşman daha sonra Urla, Çeşme'ye doğru gidiyorlar arkadaşlar. Atatürk'ün ifadesiyle 16 Eylül'de en son Yunan firarileri, Yunan askerleri kendilerini ya denize ya da vapura sandalı atarak terk ediyorlar. Yani bunun sayısı 25 bin, 30 bin düşman askerinden bahsediyoruz. Bunlar da Sakız ve Çeşme'ye geçmişler arkadaşlar. Kuzeyde İznik Gölü'nden Mudanya'ya ilerleyen kuvvetler Mudanya ile düşmanla karşılaşıyor. Bozguna uğrayan düşman tüm silah ve cephanesiyle bu aşağı yukarı 6000 er, 202 subay teslim oluyorlar. Kalanlar Bandırma yönüne doğru kaçıp Erdek'ten firar ediyorlar. Anadolu'ya giren 12 tümeni de imha ediliyor. Böylece 18 Eylül'de Anadolu Yunan'dan, işgalci Yunan'dan temizleniyor arkadaşlar. Diyeceksiniz bu arada Yunan ne yapıyor? Evet, Yunan vahşetinden bahsedelim biraz. Yel gibi kaçan düşmanın ardından İzmir'e akıyor. Yunan kaçıyormuş. Ancak alçak düşman kaçarken geçtiği her yeri yıkıp yıkıyor. Evlerden, dükkanlar, devlet dairelerinden, hanlardan, hamamlardan, okullardan ve camilerden her yerden alevler, dumanlar yükseliyormuş. Kadın, erkek, çoluk, çocuk demiyor, hatta ve hatta hayvanları dahi öldürüyorlarmış. Atatürk'ün ifadesiyle düşman çekilirken uğradığı her yeri yakmış ve aciz savunmasız halkı, kadınlar ve çocuklarımızı öldürmüştür.
Bu büyük faciayı nefret, lanetle hatırlamak gerekir diyor, demiş daha doğrusu. Bu arada Falih Rıfkı Yunanların vakit bulup da yakamadıkları, fırsat da bulup öldüremedikleri dışında her yeri yıkıp herkesi öldürmek istediklerini yazmış. Ruşen Eşref de şöyle demiş: Anadolu'nun yeniden elimize geçen bölgesi kara bulut çekirge baskınından sonraki tarlaya dönmüştü. Tabi bu arada Yunan ordusu kaçarken sadece İzmir'i yakmıyor arkadaşlar. Uşak, Eskişehir, Aydın, Akşehir, Turgutlu, Alaşehir, Manisa, Ahmetli'yi, evet Ahmetli'yi, Salihli'yi ateşe veriyorlar. Manisa'da 14.000 evden ancak 1400'ü, Alaşehir'de 4500 evden ancak 200'ü kurtulmuş. Bu arada David Walder Çanakkale Olayı adlı kitabından Yunan vahşetinden şöyle söz etmiş arkadaşlar. Yunan ordusu kin dolu ve paniğe kapılmış bir güruh halinde geliverdi. Kıyıya doğru kaçarken bütün öncü Türk sivil halkından almaya başladı. Öcünü daha doğrusu. Öldürdüler, dövdüler, kasabaları yaktılar. Kocalarının önünde tecavüz edilen kadınlarımız, anneleri önünde katledilen çocuklarımızın sayısı hiç de az değildi. Evet, gördüğünüz gibi bir vahşet söz konusu. Yani siz erkek gibi savaşmamış. Tabi bu arada Yunan'a yardım eden, kendini Türk gösterip ama soyunda belki Türklük olur ama ruhunda olmayan bazı kişiler de Yunanlara yardım ediyordu arkadaşlar. Bu arada 4 Eylül'de Atatürk Eşme'ye gelmiş arkadaşlar. Taarruz planına karşı çıkan Yakup Şevki Paşa Atatürk'ten özür diler. Aynı gün Türk ordusunun önünden kaçan kalabalıklar İzmir'e doğru yığılmaya başlar. Yani kaçanlar İzmir'e doğru geliyor arkadaşlar. 6 Eylül'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsündeki siyah örtü kaldırılmış. 7 Eylül'de Atatürk Alaşehir ve Salihli'ye gelmiş. Fahrettin Altay Paşa cephesinde biten süvarilere kılıca kuvvet emri verilmiş. Aynı gün Yunan hükümeti istifa etmiş. İtilaf devletlerin mütareke teklifi de o gün İstanbul'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi Hamit Bey'e ulaşmış. 9 Eylül'de Atatürk Nif'e, gelmiş. Paşalar Belkahve'de bir incir ağacının altında İzmir'i görebiliyorlarmış. Kadifekale'de Türk bayrağı dalgalanıyormuş arkadaşlar. 9 Eylül Cumartesi sabahı yükselen güneş yorgun süvarilerimizin kılıçlarıyla parlıyormuş. Bornova'da evlerde hala yabancı bayraklar sallanıyormuş. 1. ve 2. süvari tümenleri Yunan kuvvetlerine saldırıp sabah 9'da Bornova'ya girmiş arkadaşlar. Süvarilerimiz sabah 10'da sela sesleri arasında İzmir'deymiş. İzmir'e yürürken Rumların açtığı ateşle 4 askerimiz şehit düşmüş. 2. Tümen 4. Süvari Alayı Komutan Yardımcısı Yüzbaşı Şerafettin önde, süvari arkada yalın kılıç 4 dala punto, alsancak ve kordon boyundan pasaport iskelelerine girmişler arkadaşlar. Bu sırada Yüzbaşı Şerafettin atılan bir bombayla başından yaralanmış. Yüzüne dökülen kanlarıyla elini silip süvarilerimiz telaşlı kalabalığın ve düşman askerlerin şaşkın bakışları arasında dört nala konak meydanına doğru ilerlemişler. Pencerelerde Türk ve müttefik bayrakları asılıyormuş. Evlerden, dükkanlardan, sokaklardan halk askerlerimizi alkışlıyor ve konak meydanına gelmişler. Yüzbaşı Şerafettin, Teğmen Ali Rıza II ve Teğmen Hamdi atlarından inip hükümet konağı merdivenlerine doğru koşmuşlar, bayrağı indirmişler. Bu sırada konağın önü kalabalıklaşıyormuş arkadaşlar. Hükümet konağındaki Yunan bayrağı yerine Türk bayrağı dalgalanmaya başlandığında saat 10.30'muş. O dakikalarda 14. Süvari Alayı'ndan Teğmen Zeki Bey Sarı Kışla'ya Türk bayrağını çekmiş. Kısa süre sonra Asteğmen Besim de Kadife Kale'ye bayrak çekerek kordondaki bando ile İzmir Marşı çalıyormuş. 3 saat sonra Nurettin Paşa'nın kuvvetleri gece yarısı Fahrettin Paşa'nın süvarileri de İzmir'e girmiş arkadaşlar. Bu arada unutmadan yerli Rumların bir kısmı İzmir'de kalıyor ve onun yardakçıları 13 Eylül'de büyük bir İzmir yangını başlatıyor arkadaşlar. Tabi İzmir'in kurtulmasından 30 gün evvel Yunanlılar işbirlikçi sözde Türklerle, İngilizlerle vesaire kişilerle anlaşıp bir İonya devleti kurmayı planlıyorlar arkadaşlar. Evet. Bunun da tarihsel görüntüleri var zaten. Yani amaçları nedir? İçimizde birçok Yunan sevici, Amerikan sevici hala bulunmakta. Bunlar bu vatanın bana göre evladı değil. Kesinlikle değil. Sonuç olarak arkadaşlar, bu vatan İzmir'de bir şekilde denize dökerek düşmanı kurtulmuştur. İzmir'in en büyük özelliği en kalıcı nihai bir zaferdir. Ne demişti Atatürk? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Evet arkadaşlar, şimdi içimizdeki ve dışımızdaki bu kuvvetlere karşı birlik olmak zamanı. Aynı 9 Eylül'de olduğu gibi. Evet, bizi izlemeye devam edin. Bakalım daha ne tür videolar yapacağız. Sağlıklı, mutlu, esen kalın ve hoşça kalın.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Kader böyleymiş ey garip ana, kanım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Türk oğluyum ben, ölmek isterim. Türk oğluyum ben, ölmek isterim.
Diken olsa yatağım yerim. Toprak diken olsa yatağım yerim.
Allah'ından utansın dönenler geri. Allah'ından utansın dönenler geri.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.